Edremit'in ilk haliyle şimdiki hali çok farklı. Ülkü yolunun en eski halini biliyorum ben. Hem dere boyu bakımsız varoştu, yollar çok çakır çukurdu. Büyükşehir Belediyesi'nin katkılarıyla çok güzelleşti. Emeği geçen tüm yetkililere sonsuz teşekkür ediyorum.
Edremit'imizin yıllardır sorunu olan Edremit Çayı ıslahı ve aynı zamanda merkezle denizi birleştirecek olan bu arterin yapılmasında maddi ve manevi irade koyan Büyükşehir Belediye Başkanımıza da huzurlarınıza şükranlarımı arz ediyorum. Edremit adına da teşekkürlerimi sunuyorum. Proje gerçekten Edremit'in en büyük ihtiyaçlarından bir tanesiydi. Hem çayın temizliği hem yolun merkezle olan bağlantısı gerçekten on yıllarca Edremitlilere hizmet edeceğini düşünüyorum. Ben bu minvalde sözü fazla uzatmadan vizyonumuz Ülkü Yolu gibi inşallah önümüzdeki beş yılda Edremit'in tüm sokaklarına yayılması temennisiyle hepinize saygı, sevgi, muhabbetlerimi sunuyorum. Geldiğiniz için de ayrıca teşekkür ediyorum.
Sayın Bakanım, sizle çok istişareler yaptık. Sizin emeğiniz Balıkesir'de çok. kırk yılların probleminin hepsinin çözüm başlangıcında siz varsınız. Ve bunlardan bir tanesinin de burada üstünde duruyoruz. Burası bütün belediye başkanlarının vaat ettiği, trafiği rahatlatacak, buradaki insanların huzurunu arttıracak, yürüyüş yolu olarak insan yoğunluğunu hafifletecek, trafiği hafifletecek, bir görsel şölen olabilecekken aslında insanların korktuğu bir yol dururken herkesin akıl ettiği bir şeydi. Ama yapma iradesini biz sizle beraber koyduk. Kamulaştırmalarını beraber yaptık. Uygulamalarını göz nuru, akıl teri koyarak hep beraber yaptık. Edremit çok güzel ve bu güzelliği biz dağlarından bal, ovalarından yağ akan şehir Balıkesir olarak tarif ediyoruz. iki yüz doksan kilometre sahil şeridimiz var. Ve irade buyurdunuz, biz de uygulamada hiç tereddüt etmedik ve günün on altı on yedi saati insanların olduğu bir kordon yapmak çok kıymetli bir şey. Çalışıyoruz, çalışırken üretiyoruz, değer katıyoruz. İki tane şeyin yoksunluğunu yaşıyoruz. Yaşadığımız biri bu insanların tükettiklerinin yerine koymak ve tükettiklerini arıtarak doğaya tekrar vermek. Bununla ilgili mevcut projemiz hazır. Her şeyimiz hazır. Siz de artık bunun startını vermek istiyoruz. Karşımızda gördüğümüz, buraya mikrofonu alıp çıktığınızda bir arıtmamız var. Bu üç yüz altmış beş günün üç yüz yirmi günü bölgemizin ihtiyacını karşılıyor. Ancak öyle bir kırk beş elli gün var ki burada olan insan sayısı on katına on beş katına çıkıyor. Kapasitesi belli olan arıtmamız hizmet vermiyor. O zaman biz ne yapalım sorusunun cevabı ileri biyolojik arıtma. Hemen şu sağ tarafımızda bulunan yeri de Edremitlilere aşk iş olarak dönecek, coğrafyayla uygun, yine sizin imzanızla Tarım O S B ihtisas alanı ilan edildi. Artık altyapısını da yapıyoruz. Kısa bir süre sonra on binlerin burada çok rahat çalıştığı, katma değeri tamamen şehrimize kalacak bir üretim tesisi kuruluyor burada. Biz kararlıyız, istiyoruz, yapıyoruz. Sizin desteğinizi bekliyoruz. Sayın Bakanım, Balıkesir'e geldiğiniz, bize değer verdiğiniz için çok teşekkür ediyor. Tüm hemşerilerime saygılarımı sunuyorum. Ülkü yolumuz hayırlı uğurlu olsun. Bu bir başlangıç.
Sayın Bakanım, her zaman söylüyoruz, Balıkesir bir tarih şehri, bir medeniyet şehri, bir tarım ve hayvancılık şehri ve en önemlisi de Balıkesir bir turizm şehri diyoruz. İnşallah biraz sonra kurdelesini keseceğimiz bu ülkü yolumuz bu şehrin, bu ilçenin gençlerine dokunan, yaşlarına dokunan, kadınlarına dokunan çok anlamlı bir proje. Emeği geçen başta Büyükşehir Belediye'mize ve tüm ekibine şükranlarımı sunuyorum. Bu şehrimize her zaman hizmetleriyle bu şehrimize katkı sağlayan tüm bakanlarımıza ve tabii ki Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına girdiğimiz bu günlerden sonra da tabii ki liderimiz Sayın Cumhurbaşkanımıza da şükranlarımızı sunuyorum. Tekrar hayırlı uğurlu olsun diyor. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Adı güzel, kendi güzel açılışımıza, yol açılışına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Marifet, hüner bir şehri ihya etmektir, imar etmektir. Ama onun kadar önemli olan da insanların gönlünü etmektir, onların duasını almaktır. Bugün biraz önce hem yolu gelirken inceledim, hem de başkanımız konuşurken aklımdan bunlar geçti. Bizim başkanımız çalışkan, başkanımız sempatik, Allah razı olsun. Yüzü güleç ve dürüstlüğüne de sonuna kadar eminiz. Fatih Sultan Mehmet Han'ın vasiyetini yerine getiren bir başkan olarak ben de kendisini tebrik ediyorum. Ekibini tebrik ediyorum. Allah nice hizmet ömrü versin diye de dua ediyorum. Zaten onun bu gayretli tavrından dolayı son dönemde Yücel Bey'i biz kendi içimizde karar alarak Sayın Cumhurbaşkanımızın da elbette ki onayıyla Belediyeler Birliği Başkanlığı'na aday gösterdik. Şu andaki tüm Türkiye'deki bin üç yüz doksan belediyenin başkanlığını yapıyor. Başkan seçilmek kolay ama başkan kalmak zor. Gayretlerine şahidim ve bu tavrından dolayı da sonuna kadar kendine destek verdim. Bundan sonra da destek vermeye devam edeceğim. Burada bir arıtma tesisi sorunu var. Doğru. Balıkesir'in ihtiyacı neyse, sempatik başkanımız, çalışkan başkanımız ne diyorsa emri başımızın üstüne. Değerli ilçe belediye başkanı adayımızı da sizlere emanet ediyorum. Sizi de Allah'a emanet ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Ya Allah, Bismillah. Allah kaza bela vermesin. Hayırlı uğurlu olsun.